Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Bugün sizlere süt, yumurta, tuz, un, su kesinlikle katmıyoruz ve e, pastel kıvamında, hamur kızartması kıvamında, ondan daha da lezzetli gördüğünüz gibi hamur kızartacağız. Böyle kesiyorum bunlarla ve kızartmış olduğum E, pastel kıvamında ama pastel değil şeylerimi size göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi görmüş olduğunuz gibi tamamen balon gibi şişiyor. Ben fazla yağ koymuyorum, koyacağım ama görmüş olduğunuz gibi harikulade. Yanlarının yüksekliğini göstereyim. Puf puf. Çok güzel. İçine iki yumurta da koyabilirsiniz. Üç de koyabilirsiniz. Ben tek yumurta koyuyorum. Şu anda <coughs> görmüş olduğunuz gibi hiç e, nasıl söyleyeyim, içerisine yağ çekmiyor. Sadece bakabilirsiniz. Puf puf şu anda sıcak kızarıyor ve alıyorum bunları. Bakabilirsiniz. Kesinlikle içerisi yağ çekmiyor. Bunun içerisine herhangi malzeme de koyabilirsiniz. Ben şu anda yarım kilo undan ve alabildiği kadar süt, tuz ve bir tane yumurta, bir tane de yarım kabartma tozu koydum. Bu kadar hamurum çıktı. Buradan elli altmış tane de böyle kızartma hamur çıkar. İnceliği bu kadar. Çok kabarıyor arkadaşlar. Göstermek istedim sizlere. Yani şu olduğunuz gibi bakabilirsiniz. Şöyle yüksekten çekeyim. Telefon kızma yapıyor. Tek elimle koyuyorum. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel şişiyor. Bakın. Bakın. İnanın mayalı hamurdan daha da güzel bak. İçi hiç hamur kalmıyor. Puf puf oluyor. Şu anda az biraz kabarmasını bekliyorum görmeniz için. Görmüş olduğunuz gibi bakabilirsiniz. Arkadaşlar bakın. Bakın şişmesine bakın. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar bakın. Şunu da çevireyim. Görüyor musunuz? Öyle güzel, öyle tatlı ki tadı inanılmaz, harikulade. Bakabilirsiniz. Ne kadar incelikte koydum bakın. Delik delik oluyor. İnanılmaz harika güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle inanır mısınız?
Yani bir tatlı kaşığı kadar koydum kabartma tozunu. Vallahi bir tane yumurta kırıyorum. Ee, süt istediğiniz kadar, ben yarım kilo undan alabildiği kadar e, süt koydum şu anda. Puf puf. Şöyle tutayım. Görüyor musunuz? Hiç içerisi ne yağ çekiyor ne hamur kalıyor arkadaşlar. İşte böyle, hoşça kalınız. Görüşmek üzere. Bir yumurta, yarım kilo un. Ne kadar kırarsanız, ben bir yumurta kırıyorum. Çok güzel oluyor. Harikulade tadı, tuzu, her şeyi güzel. Ee, bir tatlı kaşığı, yani tuzlu yiyorsanız tuz koyabilirsiniz. Tuzsuz yiyorsanız az koyabilirsiniz. Kesinlikle su koymuyoruz. Sadece süt, yumurta ve kabartma tozu bir tatlı kaşığı görmüş oldum. Arkadaşlarım bu kadar güzel. Hoşça kalınız.